Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Çeyme Çınar'ın kendisi yapmış olduğu There Must Be, neyse hatırlamıyorum ismini. Arkadaşlar bu benim kanalım. Like atıp bu kanalıma nasıl okunur bilmiyorum ama kanalıma like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Hadi şimdi o zaman Çeyme Çınar'ın kendi yapmış olduğu son videosuna teori yapalım. Arkadaşlar ondan önceliğinde bu videoya like atıp kanalıma abone olmanızı istiyorum. Çünkü hiç uzun zaman sonrasında hiç uzun video olarak yapmadım. Benim adım Kuzey Levent Dereli. Sesimi garipleştirdim. Gerçek sesimi açmak istemiyorum. Görüntümü dahi açmak istemiyorum. Çünkü ailem izin vermiyor ve üstüne kendim de çok utanan birisiyim. Yani çok da utanmamama rağmen en azından istemiyorum. Şimdi o zaman geçelim. Eğer Çeyme Çınar'ın bütün bölümlerinin her şeyini izlediyseniz tabii ki de bu videoyu da bilirsiniz.
Oğlum hazine bulduk, gel bak burada. Hazine mi? Zengin olduk sonra değil mi?
Arkadaşlar bu arkadaşı daha önceden gördüydük. Aslında bu arkadaşı hemen nerede olup olmadığını size gösteriyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, o arkadaşın aynısını buldum. Gördüğünüz üzerisinde buradaki arkadaş yakalanmış olan bir dinozoru doğaya tekrar salabilmek için onu bayıltacak. Zaten bu bölümü bilirsiniz. Bakın burada bununla bayıltıyor ama hayatta gözlerini yumuyor. Yani bayılıyor. Daha sonrasında gördüğünüz gibi doğaya sayı bırakılıyor. Ve doğada vahşi şekilde en güçlü dinozorlar şekilde hayatına devam ediyor. Neyse biz bir en sonuncu teoriye devam edelim. Evet buradan devam ettiriyorum.
Oğlum lan kapı kapandı.
Eğer bir önceki bölümleri hatırlarsanız bu arkadaşı çok iyi tanıyabilirsiniz. Bu arkadaş bir profesör. Yani profesör, kısacası profesör. Ve bu Skullcrawler resmini çizen eleman. Burada bir Skullcrawler resmi var. Ama dikkat ederseniz burada da bir güvenlik var. Ve arkasından gördüğünüz üzere o kırmızılı geliyor. Demek ki bu kırmızılı kişi kötülerden. Yani onları satan kişilerden birisi değil. Çünkü bunu resmi bir şekilde bir tane Trombas'ın videosunda gördüydüm. Yani gördüm diyorum.
Hatta ÇYM Çınar sonra da Turan Bals'ın yapmış olduğu hatalardan da bahsetti galiba. Ama bu güvenlikçiyi niye gösterdiği hakkında hiçbir fikrim yok. Belki çalışırken işte ne bileyim başına bir şey gelmesin diye güvenlik susuyordur. Ama bu kötüler yapmaya çalışmasalar da bir şey elde edemiyorlar.
Arkanızda birisi var, arkanızda birisi var. Sorun değil Glenn dedim. Çabuk yat ve kollarını yukarı kaldır.
Eğer bölümü tamamını izlediyseniz bu kısımları bilirsiniz. Ama şurada çok saçmalık bir şey yaşanmış. Çay Çınar senin kafan var mı? Kardeşim bak. Burada kötü bir şey demiyorum bak. Burada hemen anla. Burada yani adam cebine de falan bakıyor, bir şey bulamıyor. İçinden gerçek tabanca çıkarıyor. Ne saçma. Allah'ını seversen. Ne saçma yani. Yani bunu da bir bana açıklarsan sevinirim. Yani yoksa insana nasıl anlayacak ki? Neyse hadi devam edelim.
Şimdi seni kontrol edeceğim. Buralarda bir şey yok.
Yok diyor bak. Burada bir şeyler yok diyor burada. Yani bir şeyler yoksa onun içerisinde nasıl bir silah var ben bile bilemiyorum. <clears throat>
Acilen düzgün dur. Lan
Ama bir şey fark ettiyseniz buradaki kişi de silah çıkarıyor. Bu ne anlama gelebilir sizce? Bence bu herkesin tehdit altında olabilecek kadar silah olduğu anlamında. Şimdi ben de Turan Bağısı biliyorum. Turan Bağısı severek takip ediyorum. Yani ondan dolayı onun da yapmış gibi ne bileyim bir tane RGB teorisi falan vardı. Ben izledim videoları. Ama ben başka bir şey daha oluşturmak istiyorum.
Seni döveceğim şimdi bak. Hayır, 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 olamaz. Alıyoruz ve seni yerin yanında hapsedeceğiz.
Ve bir saçmalık daha var galiba, bu şu anlama geliyor. Buradaki 3, yani buradaki şeyde hiçbir oda gözükmüyor. Yani burada oda gözükmemesinin bir sebebinin şeyi şudur. Bunlar sadece ilk günlüğüne tutuklanmışlar. Hiçbir şeye beslememişler. Ama ertesi gün onlara kendi odalarını almış olabilirler.
Alperen iyi misin? Ha, iyiyim.
Burada bir gün sonra diyor. Ve burada gördüğünüz üzerisinde iki yatak, bir gardırop, bir ısıtıcı yani ocak. Bir tane onun üstünde bir şap var, şarap. Burada da buj olan dolap. Burada üstü olmayan bir delikanlı. Burada bir havlu var. Turan Bas bunu havlu diye, havlu dışında başka bir şey diye görmüş. Burada bir de masa var.
Yani burada anlıyoruz ki en kendisini kaslı olarak sanılan arkadaş bence bu. Yani bundan sonraki bir sonraki bölüm yine kötülerle olabilir. Çünkü neredeyse hiçbir tane bile kötü kişi göremedik. Hatta eğer olursa da bir sonraki bölümde belki kötülerin başkanını bile görebiliriz. Yani kısacası her şey olabilir. Her şey. Yani her an her şey olabilir. Bak ben bu kısmı anlamıyorum bak. Şimdi biraz da silah çıkaracağım. Gerçek silah ha.
Alperen hadi Rus ruleti oynayalım. Ya ne Rus ruleti, bırak şunu ya. Ne Rus ruleti? Kaçıncı devirdesin lan, gel. Türk ruleti oynayacağız şimdi birlikte. İlk ben başlıyorum.
Burada gördüğünüz verisinde gerçek adamı silahla vuruyor. Yani kısacası bunları bulmalarının iki sebebi var. Bir, eğer gittikleri hapishanede eğer yerlerde silah olabilme şansı kesinlikle yoktur. Ama bence şöyle bir şey olabilir. Bu arkadaşları kontrol etmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü her hapishanede kişi hapise girmeden önceliğinde cebindeki her şeyi kontrol ettirirler. Yani bir alandan geçirirler. Ama bu arkadaşlar nasıl geçmişse gerçekten iyi geçebilmişler. Cidden iyi geçebilmişler. <clears throat> Kısacası bence bunlar bir şekilde aldılar. Nasıl mı? Ben tahmin ediyorum ki bunu tamamen uyduruyorum. Bak uyduruyorum. Belki bunların hepsi uyurken bunların arkadaşları birisi geldi ve iki tane silah bıraktı. Ya da ne bileyim dört tane de bırakmış olabilir. Dört tane silah bırakmıştır. Şurada gördüğünüz iki kişi yatıyor. Bakın bu iki kişi yatıyor, bunların haberleri yok. Bu ikisi uyanık. Yani bunlar en erken kalkan kişiler. Yani